Dil kuruması dilin nem kaybetmesi ve yeterli tükürük üretilememesi durumudur. Tükürük ağız içindeki nemin sağlanmasına ve çeşitli işlevlere hizmet eden bir sıvıdır. Normalde dilin yüzeyi ve ağız içi dokuları tükürük ile kaplıdır ve bu durum konuşma, yutma ve genel ağız sağlığı açısından önemlidir. Sürekli olarak dil kuruması yaşıyorsanız bunun altında birçok farklı sebep yatabilir. Başlıca nedenleri şunlardır. Yetersiz su tüketimi, ilaçlar. Bazı ilaçlar tükürük üretimini azaltabilir veya ağız kuruluğuna neden olabilir. Antihistaminikler, dekonjestanlar, antidepresanlar, tansiyon ilaçları gibi birçok ilaç bu etkilere sebep olabilir. Sigara içme, ağız solunumu, burun tıkanıklığı, geniz akıntısı veya diğer solunum sorunları nedeniyle ağız solunumu yapmak ağız içinde kuruluğa neden olabilir. Sjögren sendromu veya diğer sağlık sorunları. Sjögren sendromu gibi bazı otoimmün hastalıklar veya şeker hastalığı gibi sağlık sorunları da dil kuruluğuna yol açabilir. Stres ve anksiyete. Stres ve anksiyete ağız kuruluğuna sebep olabilir. Bu durumda vücut genellikle tükürük üretimini azaltır. Bunun sonucunda da stres ağız kuruluğu yapar. Konunun devamı ve ayrıntıları Sağlıkta Yenilikler YouTube kanalında.